Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mert Efe ile oyun vs atacağız.
Vs. <laughs> Arkadaşlar, benim turuncu M4 skinim vardı. Yeni çıkarttığım bir M4 skinim var artık.
Biz oyuna girelim. Tamam arkadaşlar, başladık. Ya Mert, sen beni nasıl vurdun oradan?
Partilerde de diskolar.
Aradım mı?
Oo.
Ya dur, oyun kasıyor, dur ya. Of.
Çanta atarız. Aa!
Arkadaşlar başlattık. Kör oldum. Ya ben sıkınca kör oluyorum ya.
Senin şeyini takip et.
Partiler. O Mert baksana bak. Bak.
Neye bakayım?
Bak. Gel.
Partilerde de disko. Lan ne yapıyorsun?
Oyun kastı ya o.
Kastıysa bana da. Seni hiç alakadar etme. Beni hiç alakadar etme. Araç var, bende turbo var. Sinirime sıkma sen yok. Sakin.
Arkadaşlar Mert çok sinirleniyor bu konularda.
Oğlum vuramadım.
Aynen.
<laughs> Yanında tablet tutmaya yönlendi. Dur arkadaşlar. Videoyu durdur. Hareket ettiriyor. Bazen sövüyor.
Hadi hadi.
Ya. Bir de onunla bitmedi ya. Oğlum silah niye atıyor?
Dedim ki var. Arkadaşlar Mert AFK iken hemen vurayım onu. Çünkü bu benim sonum olacak biraz sonra. Şey açtım seni.
Adam. Taktikte.
Ya.
Silah değiştirip değiştirip seni vurmaya çalışıyor.
Dedim ki var. Of. Arkadaşlar size göz zevki verememiş olabilirim çünkü tablet çok kötü.
Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor. Marka neydi lan bu tableti?
Ne?
Bak minicik bile göstermiyor.
Kim?
Sen.
Evet.
Çünkü canım.
Partiler ve de diskolar.
Arkadaşlar kombinim olmadığı için şu anlık böyleyim. Şu an böyle kombinim. Beni şeyde görün. Maçlarda görün. Abi.
Ya o yumruk deneyecektim de neyse.
Abi.
Ha.
Abi bir de klasik mod şey video atak.
Tamam atarız sonra.
Şu VS bitsin atarız. Partiler ve de diskolar. Ya yumruk atıyordum ben.
Yumruk en atarsın bana.
Çünkü benim için son olur. Ya ey.
Arkadaşlar hadi bakalım. Kim kime dumduma.
Dumduma ne lan? Lan. Abi!
Aa! Saparina.
Top Arena. Ay bir de video şuradan gösteriyormuş.
Of.
Kamera altından.
Ay yok.
Tüm video boşa girerdi değil mi? Ha?
Evet.
En baştan çekme zorunda kalırdık.
Down up, down up, down up.
Ay.
Hayır! <laughs> Ya takıldım ya.
Maymun. Ah.
Turbo var seni.
Var. Ah.
Evdim yavaşlatacağız. Ağzı açtı kapadım.
Abim arkadaşlar, abimle benim tabletimin şeyi aynı markası değil mi abi?
Hayır.
Oğlum sen nereye gitmeye çalışıyorsun?
Ya sana ne?
Dünyanın arası olmak için öyle yapıyor.
Partili.
Dünyanın sonu geldi. Bu huzurlar, bu huzurlar. Neler oldu buz gibi.
Oğlum.
Dünyanın sonu geldi.
Dur ya dur dur.
Buzeler, buzeler. Neler oldu buz gibi.
Odaklanacağım.
Hey bunlar. Dünyanın sonu geldi.
Ensesinden tak diye bir tane kodum.
Huzurlar. Ne? Ne kodum, ne kodum?
Ensesinden mermiyi kodum derken.
Dört yaz.
Uy.
Ay videoyu durdursana ya.
Dur bir dakika.
Şaka.
İçinden söyleyeyim o zaman.
Heh. Aha vuramadım.
Vuran.
Uy. Vuruşu görseniz var ya dünya şeyi sana.
Burnumdan sümük attı. Attı. Attı ne alaka?
<laughs> Sonra vermedi.
Niye az önce ben burnumdan sümük attı? At.
Oynamıyorum.
Ay. Seninle neredeyse aynı çalışıyor. Aynı işte. Aynı bot.
Geldim işte dostum.
Yüzün gülerse yaralarım ağır.
Aha.
Ama şey çok uzun sürebilir. Klasik. Çünkü daha olması var zaten. Arkadaşlar benim makinem botlak. Botlak mı? Oğlum 18, 19, 19.
Oy, maç kazandım ve arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş <clears throat> bulunmaktayız.
Orbiyor.
Bir sonraki videomuzda klasik atacağız. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay, öpüldünüz.
Hadi bay bay.